Evet, buradan sonra katırlarla devam ediyoruz.
Wow.
Bu kadar. Arabalarımıza geri binebiliriz. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
İki gece düşünüyoruz.
2 gece düşünüyorsunuz.
420 mi?
Pazar sabahı 11'den önce mi çıkacaksınız, sonra mı?
Ne diyorsun?
Önce çıkalım o zaman.
Önce çıkarız ya. Onun için bir gün fazla vermemiz lazım değil mi?
Boşuna para ödemeyelim.
Önce ise 420, sonra ise 630 bilginiz olsun.
Tamam. Tamam, önce çıkarız.
Gerek yok ya.
Burası Çilingoz Tabiat Parkı. Karavanımızı park ettik. Obamızı kurduk.
Manzaramız bu. Obamız temiz. Burası Çilingoz Tabiat Parkı. Karadeniz sahilinde. Karacaköy'e geçtik. Ondan sonra Yalıköy, sonra Kuyuköy var galiba. Evet, Yalıköy'deyiz. İnanılmaz güzel bir sahil. Ama keşke temiz tutuyor olsak. Her taraf çöp şu şekilde. Karavanı buraya koyduk. Karavanın ön tarafı da yine full çöplüktü. Onların hepsini topladık. Yani çöplükler falan da var. Mesela şurada bir tane çöplük var. Burada bir tane daha çöplük var. Şurada bir tane çöplük var. Ama çöpleri nedense yere atmayı tercih ediyoruz. Bu da küçük bir sitem olsun. Bu kadar güzel doğamız, bu kadar güzel göllerimiz, denizlerimiz var. Ama hep içine etmeyi tercih ediyoruz. Bilmiyorum. İnşallah düzeliriz. Şuranın güzelliğine bakar mısınız ya? Neyse ben susayım, deniz konuşsun. Çok güzel değil mi? Şimdi buraya arabayla girelim diyeceğim. Bakın nasıl panik olacak. Aslında buraya arabayla girebiliriz ya. Sence? Bak hep arabalar geçmiş, ne dersin? He?
Hiç gerek yok.
Arabaya şimdi AT lastik taktım ya ben. Bence burada gidebiliriz. Deneyelim mi?
Hiç gerek yok.
Gerçekten mi? Bak hep arabalar geçmiş buradan. Bence bir denemeliyiz. He? Hayır tabii ki. Peki. Bu izler muhtemelen ATV izi falan. Buradan normal araba geçmez bebeğim.
Yani. Zaten geçse de sen geçmeyeceksin.
Su çok soğuk. Buz gibi.
Deniz keyifli olur.
Şurada dalgalar beyaz beyaz oluyor, görüyor musun? Bak şimdi sol tarafta. Burada da aynı şekilde bak dalgalar beyaz beyaz oluyor. Bunların ikisi bak iki tane beyazın olduğu yerde bir boşluk kalıyor. O iki tane dalganın oluşturduğu suyun akıntı gücünden dolayı orta kısımdaki suyu da geri çekiyorlar. Ona işte rip dalgası deniyor. Eğer burada dalga var, burada dalga var, şuradan gireyim daha güvenli dersen, o iki tane beyaz köpüklü dalganın arasından girersen denize, orası seni içeriye çekiyor. Ya Karadeniz'in her yeri seni içine çekecek diye bir şey yok.
Zaten uyarı yazmışlar ama rip dalgasına.
Rip dalgası, evet. Yani iki tane büyük dalganın arasından orada dalga yok diye denize girersen, mesela bak şu an şu kısımda olacak bak. Şurada bir dalga var, şurada bir dalga var. Şurası rip dalgası çekiyor böyle.
İyi de bir oradan köpüklü geliyor, bir buradan geliyor. Bilemiyorsun.
İşte o yüzden böyle dalgalı denizde denize girmemek lazım.
Telefon sinyali arayacağız diye ormanın içine kadar girdik. Ama hiçbir yerde telefon sinyali alamadık. Hem Vodafone hem Turkcell şu anda burada sıfır, hiç çekmiyor. Gelmeyi düşünenlere duyurulur. Bu tarafta böyle çadırla kamp yapanlar var. Burası ağaçlık kısmı. Biz deniz tarafındayız. Orayı tercih ettik çünkü bizim ağaç altına ihtiyacımız yok. Çadır kampından karavan kampına geçtiğimiz için çadırla kamp yaptığımız zamanlarda bizim de ilk aradığımız şey, ilk baktığımız şey güzel bir ağacın altıydı. Çünkü bütün gün güneş altında kamp yapılmıyor tabii ki. Ama karavan tabii ki orada bize daha güzel bir korunak sağlıyor. İçinde durabiliyoruz ya da dışında duracaksak üstümüze tentemizi açabiliyoruz.
Bize afiyet olsun. Size iyi seyirler.
Hadi hadi inşallah. Çıkıyor çıkıyor. Ay inşallah halat kopmaz. Çıktı. Çıktı valla. Ay çok şükür.
Ver abi gazı sen hafiften. Yavaş yavaş gel abi. Gel abi gel. 10 numarası.
Oh.
Biraz daha çek abi.
O şey direksiyonla yönlendirsin arabayı.
Tamam. Yönlendir abi sen. Yok abi böyle böyle yap. Heh. Gel abi.
Geçen biz Esenceli'ye gittiğimiz zaman Selçuk yaptı bunları. Dedim kanka şu biberleri, patlıcanları falan böyle birkaç kere bıçakla deler misin?
Hı hı. Hı hı.
Biberleri mahvetmiş, paramparça etmiş, <laughs> kesmiş resmen.
Bir kere, <laughs> birkaç kere de
Ameliyat etmiş biberleri. 75 yerinden bıçaklamış böyle çalılara atmış resmen. Pişerken parçalanıyordu biberler. Hadi patlıcan neyse, patlıcan etli tutuyor kendini de. Biber piştikçe parçalandı hep.
Soğan mis gibi kokuyor şu an. Mis gibi koku geliyor.
Soğan harika bir şey. Soğan dünyanın en güzel sebzesi olabilir mi?
Tatlı köpüş. Sana mama vereceğim. Sonra ama, tamam mı? Biraz bekle pişsin.
Biz artık çok acıktık. Bize afiyet olsun. Size iyi seyirler.
Kaçıyor ya.
Tamam, diğerlerini de verelim buna. Öteki küçüğü kovdu herhalde bu. Dur oğlum.
Üçüncü iki beslemişiz. Değil mi?
Hı hı. Kendini de sevdirmiyor hiç. Çoban köpeği. Tasmasına baksana nasıl kazıklar var.
Evet.
Aferin oğlum. Ye oğlum.